Sinop'ta meydana gelen heyelanda üç ev bir samanlık yıkıldı, dört kişi yaralandı. Korkutan afet Sinop'un Türkeli ilçesine bağlı Düzköy'de meydana geldi. Gece saatlerinde yaşanan heyelanda üç ev ve bir samanlık zarar gördü. İhbar üzerine bölgeye AFAD, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Zarar gören evlerde ilk etapta iki kişi yaralı olarak çıkarıldı. Olay yerinde incelemelerde bulunan Sinop Valisi Mustafa Özarslan göçük altında mahsur kalan iki kişinin daha olduğunu belirtti.
Şu anda göçük altında karı koca iki vatandaşımız bulunmakta. Kendilerinden ses almaktayız. Sinop AFAD ekibimiz şu anda kurtarma çalışmaları yürütmekte. Dileğimiz inşallah sağ salim vatandaşlarımıza ulaşmamız.
Vali Özaslan'ın bu açıklamalarının ardından ekiplerin üç saatlik hummalı çalışmaları sonucu yaşlı çifte de ulaşıldı. Böylelikle afetten etkilenen dört vatandaş kurtarıldı.
Elemanlarına, devletimize, e, hastanedeki olan bütün e, personeline, sağlık e, personeline hepsine çok çok teşekkür ediyorum.
Devletimizin personellere.
Yerden göğe kadar memnunum.
AFAD ve UMKE'nin başarılı çalışmalarıyla amcamız ve teyzemiz gece üç buçuk dört sularında hastanemize geldiler. Yapılan tetkiklerinde, tomografilerinde ve kan sonuçlarında görülen şu an için çok şükür kötü bir durum yok.
Güvenlik önlemi alan jandarma ekipleri heyelan bölgesine giriş çıkışları yasakladı. Yıkılan evlerin yanında bulunan bir evde tedbir amaçlı boşaltıldı.